Selam. Ee, şimdi ilk defa Kore mutfağından sipariş verdim. Yani Instagram'da e, Dambi'nin Kore Mutfağı adlı bir sayfa buldum. Ee, oradan ilk kez sipariş verdim. Şöyle e, kargolaması gayet iyi. Üzerinde ismim yazıyor, bir kod var e, ve sipariş ettiklerim var. E, ben ilk olarak denemek adına az bir sipariş verdim. üç parça bir şey ver-, verdim sipariş olarak. Şimdi çok merak ediyorum. Birlikte açalım o zaman. Umarım. Ee, içinde sadece kimbap'ı denemiştim. Denedim. Hatta hafta sonunda bir e, Kore restoranındaydım. İnanılmaz acı bir yemek yedim. Gerçekten böyle <laughs> acı yerken benim burnum akar. O durum oldu. Ee, daha önce de bir Kore restoranına gitmiştim. Açıkçası bibimbap yemiştim ve çok beğenmiştim. Şimdi ilk olarak e, şöyle köpükleri çıkartalım. Evet. Ay çok güzel. Böyle e, görünüyor mu? Heh, şöyle güzel bir e, şey kartvizit e, koymuş içerisine. Dambi'nin Kore mutfağı. E, burada gimbap, ay pardon, doğru, doğru mu söylüyorum? Kimbap. Evet, kimbap var. Ben kimbap'ı e, vejetaryen söyledim. Yani sadece sebzeli kimbap. Şöyle güzel paketlenmiş. Ee, burada da açıkçası e, <laughs> hiçbir fikrimin olmadığı fakat sipariş vermek için verdiğim bir e, şey var. Hemen adını söyleyeyim. Hot, hotteok. Hotteok. Artık nasıl söyleniyor bilmiyorum. dört adet hotteok. E, bunu da deneyeceğim. Ben buradan e, bazlamaya benzettim görünüşünü. Şimdi asıl en merak ettiğim bu kargoyu verirken e, hem bunu e, böyle şey e, heyecanlanarak verdim tabii ama hem de en çok merak ettiğim şey buydu. Aslında ben bunu yemek için bu kargoyu verdim bile diyebilirim. Çünkü e, kimbap'ı zaten denemiş ve beğenmiştim. E, hotteok'u e, bunu yani hiç bilmiyorum. Umarım o da güzeldir. Ama bunu e, Kore dizilerinde, aa, şöyle çıkıyormuş, boşuna uğraştım. Çok merak ediyordum. Yiyorlardı. Şöyle görünüyor. Ben bunu e, kırmızı fasulyeli olarak tercih ettim. Çünkü bence en çok öyle tüketiliyor. Böyle hafif yumuşak ve yapışkan. Şimdi deneyeceğim. Güzel paketlenmiş bu arada. Çok iyi paketlenmiş ve gerçekten soğuk. Aa, işte benim Balık kekim. Tabii balığın biraz formu bozulmuş. Biraz da şöyle hafif bir yapışkanlık söz konusu. Ben bunu aslında hiç bilmiyorum ama tabii görünüşünde şöyle bırakayım. Ee, biraz daha güzel bir görünüş bekliyordum ama tabii kargo e, yani şöyle kargolandığı için böyle görünüyor olabilir. Ee, böyle midir arkadaşlar? Yiyenler yorum yapsın. Böyle mi görünüyor? Böyle mi görünmesi gerekiyor? Ben daha önce hiç yemedim. E, dizilerde gördüm. Şimdi hemen şöyle bırakayım. Şöyle içine bakalım. Böyle. Böyle görünüyor. Böyle sıvı bir e, kızılcık marmelatı <laughs> görüntüsü var. Şimdi ben deniyorum bunu. <laughs> Çok bana hitap eden bir şey değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu kırmızı fasulyeyi çok beğenmedim. Hmm. Hafif tatlı, çok tatlı bir şey değil. Yani hmm. Bir daha açıkçası aramam, merak etmem. <laughs> Böyle bir şey. Tabii çok sevenleri vardır. Ama ben e, çok tatlı seven, çok karbonhidrat seven biri olarak çok iyi puan veremeyeceğim. Şimdi burada bir de hmm, bu hotteok denemek istiyorum. Ee, <laughs> bu arada bu sipariş verdiğim sayfayı herkes çok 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 beğeniyor. Bence e, hakkını da veriyor diye düşünüyorum. Benim damak tadıma göre olmaması bağlamaz. Aa, içinde bir şeyler olan bir şey. Ay hiç bilmiyorum. <laughs> Ben ne yiyeceğimi hiç bilmiyorum. Şöyle görünüyor. Hmm, tatlı bir şey. Daha güzel.
Böyle tarçınlı gibi. Cevizli tarçınlı gibi hafif. Efendim kızım. Bir tadı var. Ben diyetimi bozmamak adına, ki bozmuş oldum, daha fazla devam etmeyeceğim. En sonuncuya gimbap kaldı. Bunda inşallah akşam öğünümde tüketeceğim. O zamanki videoda görüşürüz. Bye bye.